Evet, bugün esasında değişik bir gün bizim açımızdan. Çünkü Tunç Berkman'la Ezberi Boz'da yeni bir format ekliyoruz. Ajans ziyaretlerine başladık. Hem pazarlama sektöründeki e, farkları göstermek için müşteri tarafı çok farklı, ajans tarafı farklı. O yüzden de ilk adı da mutlulukla çağrıştıran Happy People Project seçtik. Karaköy'deki güzel ofisteyiz. Pelin'le beraberiz bugün. Pelin, kısaca kendini tanıtır mısın bize? Ee, neler yaptın daha önce? Buradaki deneyimlerin, buradaki sorumluluğun, oradan devam edelim.
Efendim sizi görmek çok güzel, hoş geldiniz. Covid'in ortasında ama yine de mesafemizi koruyarak inşallah çekimimizi güzelce bitiriyor olacağız.
Evet, yani ölçtük, merak etmeyin.
Mesafeye dikkat ediyoruz arkadaşlar.
Ölçtük, evet ölçtük.
Ee, ben beş yıldır Happy'deyim.
Hı hı.
Ee, güzel güzel dolu dolu bir beş sene geçirdim ama aslında hani geçmişini biraz konuşuruz zaten. Happy nasıl kuruldu ve nasıl bugünlere geldi.
Hı hı.
Geçmişten tanıdığım çok yakın arkadaşlarım vardı içeride. O yüzden çok da açıkçası yabancılık çekmedim.
Hı hı.
Ee, bu sene itibariyle genel müdür olarak aslında Happy People'da e, çalışıyorum.
Çok güzel.
İşte güzel güzel basamakları tırmandık, bugünlere geldik çok güzel bir şekilde.
Happy öncesi?
Happy öncesi e, şöyle yapalım.
Yani Pelin'i bir tanıyalım.
Happy öncesi şimdi yirmi yıl oldu.
Hı hı.
E, dolayısıyla bayağı uzun bir dönem.
Sektörde.
E, bir on beş yılı bunun reklamla geçti. Happy dahil olmak üzere. Bir beş yılı ise kurumsal hayatta geçti. Dolayısıyla işte ilk çok küçüklükten Total'de başladım. Oradan işte rafineri, oradan Leo Burnett, Leo Burnett'ten sonra Leo Burnett Malezya. Çünkü Türkiye işte on iki senenin sonunda bayağı gerçekten artık Malezya.
Malezya.
Ee, çok değişik oldu.
Değişik bir tecrübe olmasa onu daha detaylı konuşuruz.
<laughs> Ayrıca konuşalım. Çok da anlatmak isterim. Çok keyifliydi.
Tamam.
Böyle yaklaşık bir buçuk yıl bir Malezya var.
Tamam, süper.
Ee, ondan sonra McDonald's var Türkiye. Sonra Happy People var. Dolayısıyla işte bu sene tam yirminci yılı bitirmiş durumdayım.
Evet. Daha genç gösterdiğin için şimdi şaşırıyorlardı.
Çok teşekkür ederim efendim.
yirminci yıl deyince.
Teveccühünüz. <laughs>
Ee, peki şimdi e, biraz Happy'den bahsedelim. Happy'nin ismi, yani Happy People Project nereden geliyor?
Happy People Project aslında üç tane şeyin bir bileşimi. Ortaya tamamen mutluluğu alıyoruz. Happy People Project'in hepsi burada.
Hı hı.
E, üç şeyin mutluluğu bizim için çok önemli. En başta çalışanlarımız. Hep deriz ya hani mutlu çalışanlar mutlu müşteri.
Kesinlikle.
İkincisi en büyük halkalardan bir tanesi. Yani hepimizin var olmasını sağlayan tabii ki müşterilerimiz. Onların mutluluğu çok önemli. Üçüncü mutluluk e, yuvarlağımızda bizim üçüncü partilerimiz var. Ve bütün hani collaboration kültürüne inanan bir ajans olarak işbirliği yaptığımız herkes var.
Yani prodüksiyon şirketleri gibi.
Prodüksiyon şirketleri var, işte jingle yapım şirketleri var, çalıştığımız yazılım şirketleri var, influencerlar var.
Hı hı.
Yani biz bunların aslında hepsine bütün bu iletişim ekosisteminde e, paydaşlarımız diye bakıyoruz.
Değil mi? Artık influencer diye bir paydaşınız var artık son üç dört senedir özellikle.
Evet. Aynen öyle. Yani eskiden biliyorsun televizyona çıkmaktı.
Aynen.
Şimdi televizyona inmek diyorlar yani. Bizi televizyona indirmeyin gibi. Yani böyle değişen bir dünyada bu ayrıca geliriz anlatacağım projeyi.
<laughs> Tamam, süper.
Çok enteresandı.
Tamam.
Peki, e, Happy'nin kurucu ortakları kimler? Yani Happy People diyelim.
Happy'nin iki kurucu ortağı.
Happy deyince bir sürü şey var. Bizim akademi de var. Ben de şimdi Happy deyince ben de olunca e, karışıyor bazen.
Evet. Happy People de bize kısaltma öyle kullanıyoruz.
Daha Happy People, evet. Daha Happy People.
Happy People'ın iki bin on bir yılında kurulduk bu arada.
Hı hı.
Bundan yaklaşık dokuz sene önce Yaşar Akbaş ve Orçun Onuran. İkisi de zaten sektörün duayenlerinden. Hani benim de böyle bayağı büyüklerim diyebilirim.
Hı hı.
Ee, Yaşar'ın çok uzun, evet yani Yaşar'ın işte çok uzun bir eski Leo Burnett geçmişi var.
Yani çok eskiden tanıyorum tabii ben de. Evet. Hı hı.
İşte E C D'lik bütün bu kreatif yapılmış işler. Orçun da çok eski işte, e, Euro S C G sonrasında işte öncesinde Klam, Havas derken e, iki bin on birde bu iki kişi birleşip aslında geleceğe umutla bakacak ve merkezine mutluluğu alan bir ajans kurmayı hayal etmişler ve gerçekleştirdiler.
Hı hı. Hedefliyorlar, evet.
Bugün dokuzuncu yılımızı, yani bu sene dokuzuncu yılımızı dolu dolu doldurduk.
Belli oluyor, her tarafımız ödül dolu yani baktığın zaman.
Ee, ve çok teşekkürler, evet.
<laughs>
Yani ödüller tabii işin sadece bir göstergesi.
Evet.
Ee, bu aslında doğru ama yani ajansın, e, dıştaki yüzünü gösteren en büyük şeysi.
Evet.
Ee,
Bir de ajans çalışanlarında da böyle bir motivasyon oluyor yani. Müşteri tarafında da oluyor.
çok, çok oluyor, evet.
Hani o oyuncuların Oscar kazanması gibi bir şey yani baktığın zaman.
Tabii, aynen. Yani kendinizi gösterebildiğiniz arenaların en başında tabii ki ödül kazanmak geliyor.
Evet. Yani.
Ve biz bunu çok ayırmıyoruz yani sadece yaratıcılık değil, Effie de bizim için çok önemli.
Hı hı.
Zaten konuşuruz onu ama yani etkinlik, yaratıcılık kesinlikle.
Efe esasında daha pe- <clears throat> performans bazlı bir şey baktığın zaman yani. Hem yaratıcılık gerekiyor hem performans gerekiyor yani.
Tabii. Yani tamamen orada bayağı oturup üniversitede yazdığımız gibi case yazıyoruz yani.
Case yazıyorsun, aynen.
Hani o günlere geri dönüyoruz o dönem geldiğinde ama yani hem yaratıcılık hem etkinlik hem verimlilik hem etkililik yani dolayısıyla hepsini barındıran bir, e, ayrı bir kategori bizce. Yani hepsi bir yana, Effie bir yana diye bakıyoruz as-, aslında.
Peki e, Happy People'ın adı gibi bir mottosu, yani mottosu ne baktığımız zaman Happy'nin?
Herkes için mutluluk aslında mottosu gerçekten. Hani temele onu koymak. E, onun üzerine tabii hani, e, farklılaşma alanlarımız. Belki biraz ona girebiliriz buradan.
Evet, nasıl farklılaşıyor? Yani Happy People Project dediğin zaman diğer ajanslardan farklılaştıran en önemli özellikleri sence?
Çünkü mutluluk, evet. Ya biz her şeyin tabanına, yani temeline daha doğrusu stratejiyi koyuyoruz. Gerçekten hani onsuz bir adım atmıyoruz. Quick and dirty tabii ki yaptığımız işler olabiliyor ama onun içerisinde de mutlaka çok ciddi bir hani düşünme şekli oluyor. Ve onun da temeline aslında problemi koyuyoruz. Bizim için problemi, e, yeniden tanımlamak demek zaten o işi hani yüzde ellisini bitirmek demek kafada.
Hı hı.
Sonra ondan sonra geri kalanında işte gerçekten büyük ve insanların kalbine, zihnine dokunacak, davranış değişikliği yaratacak güzel kampanyalar ortaya çıkıyor. Temelde strateji.
Ya amacı belirliyorsunuz önce.
Amacı belirliyoruz. Yani o işi biz niye yapıyoruz, işte kime yapıyoruz, yaptığımız insanların duygu, de, da, duygu ve davranışlarına ne gibi bir değişiklik hedefliyoruz.
Hı hı.
Bütün o şeyi temeli aslında kurduktan sonra zaten böyle cillop hani derler ya, kılçıksız yani hani öyle bir şey gidiyor aslında bizim hani bütün kreatif ekibin karşısına ve kreatifi de ayırmıyoruz.
Evet, aynen. Aynen. Esas, aynen en doğru yaklaşım o esasında.
Yani işte
Çünkü biz müş-, ben de yani müşteri tarafından baktığın zaman her zaman benim stratejim ne, farklılaşma noktam ne, kim için yapıyorum bu ürün ya da hizmeti, Ve bununla ilgili duygusal bağ anlattığımda nasıl kurabilirim ve bakıp ajanslara o şekilde bir
Tabii. Evet. Çünkü onu çözmeden girersen sen de biliyorsun yani bir sürekli revizyona dönüyorsun.
sadece reklam oluyor. Evet. Bir de sadece reklam oluyor yani.
Çünkü zaten müşterilerimizin çoğu da yani şimdi tabii pek yani tenzih ediyorum bazılarını ama yani bugün gerçekten artık hiçbirimiz ne istediğimizi bilmiyoruz. Yani biz bilmiyorsak markalar ve müşteriler nasıl bilsin ve anlık değişiyor Türkiye'de gündem.
Evet.
Lokal markalar için konuşuyorum.
Hı hı.
Yani dolayısıyla siz eğer onun problemini iyi set etmez ve temeli iyi inşa etmezseniz o bina hep sallanıyor. Yani ikinci kata çıkıyorsun, üçüncü katta yeniden yık, bize yeniden bir şey yap diye geliyor müşteri. Dolayısıyla onda el sıkışıp ondan sonra işin kreatif aşamasına geçmek, yani fikir geliştirme aşamasına geçmek çok daha verimli diyeyim. Yani hem bize daha şey kazandırıyor, zaman kazandırıyor, hem üç kere dört kere o işin üzerinde çalışmamış oluyoruz. E, müşteri tarafından da öyle yani. Hani zaten e, çoğunun bir kurşunluk şeyi var o kampanya için.
Hı hı.
<clears throat> Çok pardon. Dolayısıyla ya onlar da boş boşuna para akıtmış olmuyorlar. E, o anlamda iyiyiz ya <laughs> gerçekten.
Değiş.
Yani şuradaki şeye bakarak düşünüyorum. Yani yaptığımız iş gerçekten hedefine ulaşıyor.
Ya esas aynen dediğin gibi yani ödül almasan da zaten birçok işte çok farklı e, sonuçlar elde ettiğin zaman başarılı sonuçlar o sürdürülebilirliği getiriyor ve müşteri tarafındaki devamlılığı sağlayan şey de esas da o iş sonuçları.
Sadece yaratıcılık değil. Evet. Aynen. Kesinlikle. O. Yani biz yaratıcılığı böyle işte muhteşem bir subliminal mesaj verelim. Ondan sonra dillere pelesenk olan bir şarkı yapalım. İşte iki celebrity oynatalım. Tamam yani. Hani bunlar da tabii ki bugünün gerçekleri.
Evet.
Bunlardan faydalanacağız yani. Bunlar bizim için birer tool ama yani özünde şuna bakmak lazım. Yani o yaptığın kampanyayla o ürün satışını arttırabildin mi? Yani o markanın bilinirliğini yükseltebildin mi? Ne kattın sen o işin sonucuna?
Evet, yani markayı diğerlerinden nasıl farklılaştıracaksa yani.
Evet, yani hem iş anlamında hem marka sonuçları, bilinirlik skorları anlamında bir şey katamadıysak isterse dünyanın en iyi bestelenmiş jingle'ıyla en iyi celebrity'sini kullanalım.
Evet. Ya da en çok izlenilmiş işi olsun yazın.
En çok izlenilmiş iş olsun. Ne işe yarayacak yani hani.
Evet.
Dolayısıyla bizim o anlamda baktığımızda hani koyduğumuz parametreler daha çok iş ve şey skorları, marka skorları.
Peki tamam, bu kapsamda devam ettiğimiz zaman sence bugüne kadar yaptığınız hani en ezberi bozduk diyelim hani bizim program <laughs> adına uygun uygun.
Programın adı değil mi? Çok güzel.
Ee, üç tane işiniz nedir?
Çok keyifli biz.
Hani hatırladığın şu yakın zamanda olabilir, geçmişte olabilir. Ezberi bozduk diyebileceğin işler bu kapsamda.
Geçmişten bugüne gelelim.
Olur.
Ee, biraz böyle bir dört beş sene öncesine gidelim. Benim de gördüğümde, o zaman Happy'de değildim ama gördüğümde gerçekten çok etkilendiğim bir e, Ziraat Türkiye Kupası'nın hani gerçekten ezber bozan diyebileceğimiz futbol makinesi işi.
Hı
Yani böyle bütün hani işte takımların birbirine düştüğü, insanların işte holiganistik artık davranışların arttığı bir dönemde gerçekten bir dakika hani futbol e, böyle olmamalı.
hı.
Aslında futbol eğlenceli bir şey, ay, apayrı bir deneyim. Futbol bir paylaşma demek. Hani tamam tabii ki duyguları boşaltacaksın ama medeni bir şekilde.
Hı hı. Evet, biz onun medeni tarafını atlıyoruz biraz.
Biraz insanlara evet o, o kısım artık gerçekten ortadan kalkmıştı.
<laughs>
Bir de bu işte böyle fazlasıyla işte yok şirket davaları şunlar bunlar falan bütün herkes birbirine girmişti.
Evet. Tabii tabii.
Yani bir nefes alın, hani bir hatırlayın aslında ne kadar güzel bir şeydi bu. Bu bir spor sonuçta yani hani.
Hı hı.
Ve bundan keyif almasını bilmek gerekiyor. Yani birbirimizi e, dövmek veya sövmek değil birbirimize.
E, bunu çok güzel altını çizen bir kampanyaydı. E, Ziraat Türkiye Kupası için. E, gerçekten ezber bozan bir iş oldu. Pek çok işte, e, gazete yazarları tarafından makalelerinde değinildi. İşte o zaman en çok sevilen, e, ve gerçekten insanların kalbine dokunan yapılan araştırmalarda en iyi işlerden biri oldu. O, onun bizim yerimizde, yani onun bizim kalbimizde yeri bir ayrı gerçekten.
Ayrı bir yeri var yani. Evet.
Aynen. Futbol makinesinin. Sonra bir parça daha şimdi yakına gelelim. Bundan iki sene önce, iki bin on sekizin sonu, ama halbuki iki bin on dokuzda yaptığımız Ford Trucks için içinden at geçen kampanya. Belki görmüşsündür.
Ha biliyorum ben onu. Çok iyiydi o.
Kocaman bir, evet.
Evet, evet, evet.
Yani o da apayrı bir iş.
Yani o ka- şeyin e, içerisinin rahatlığının ve hani nasıl bir alan olduğunu bu kadar güzel anlatan e, iş, az işlerden bir tanesi.
Ee, çok, evet. Aynen. Yani helal olsun at bile geçirdiniz mi diye böyle çok soru geldi.
Evet, evet, evet.
Gerçekten geçirdik bu arada. Ee, o at onun içerisinden geçti yani hani, e, literally şey yapıyoruz.
Gerçekten ben, ben onu de, oha çok enteresan.
Yok yani şey yok. E, posta falan yapılmadı o yani. Bir fiil şeyde geçti.
Peki koltukları falan çıkarttınız öyle mi geçti yoksa hani bir, bir, bir şeyler olmadı <laughs> tabii ki yani.
Bir, biraz şeyler yaptık yani ama yani hani orijinale asla dokunmadık ve bir fiil içinden geçirebildik.
<laughs> Anladım. Anladım.
Yani o kampanyada şöyle bir yeri var aslında. E, Ford Trucks geldi dedi ki işte biz yıllardır üzerine çalıştığımız bir mühendislik harikası. Gerçekten yani Türk mühendisleri tarafından. Çünkü Ford aslında Ford gücünden geliyor yani Amerika ama Ford Trucks'ın Türkiye'de biliyorsunuz Otosan bünyesi altında ve yani işte son kırk yıldır Türkiye'de bir yerden bir yere gelmiş en değerli markalarımızdan bir tanesi.
Evet. Hı hı. Tabii canım. Evet. <clears throat> Yaptıkları birçok şeyi de ihraç ediyorlar yani.
Aynen öyle. Zaten oraya geleceğim. E, çünkü bunun temelinde de o vardı. Biz dediler işte Türk mühendislerimizle burada oturduk ve gerçekten efsane bir ürün çıkardık. Premium segmentte artık böyle e, onlar Seven Sisters der. Bu böyle bütün dünyadaki şey e, biliyoruz.
Evet, çok iyi biliyorum.
Bu Seven Sisters'ta ilk defa oturup masada çata çat rekabet edebileceğimiz ve bizi Türkiye dışında inanılmaz yerlere götürecek bir ürünümüz var. Adını da F-Max koyduk.
Hı hı.
Yani Maximum'dan geliyor, Maximum Power, işte Maximum Speed, Maximum Comfort, bütün bunların aslında hepsi.
Evet. Her genişlik hepsi maksimum hepsi. Evet, evet, evet.
Ee, ama en ilginci de şu, e, en önemlisi bizim için comfort. Çünkü Türkiye'de yani konfor, Türkiye'deki şoförlere tabii baktığımızda en büyük problem olarak da aslında bu içinin bir parça daha diğer büyük Seven Sister markalara göre daha hani az konforlu olduğu gibi bir şey vardı.
Evet.
İçgörü ya daha doğrusu fact'ler vardı.
Yani çünkü bu adamlar bu aletlerle, yani kamyon demiyorum artık, bir makine diyelim.
Evet.
Uzun yol yapıyorlar. Yap, evet, ha içinde yaşıyorlar zaten.
Evleri gibi. Zaten en büyük olay o. Ev konforu.
Arkada yatma yerleri var, şeyler. Evet.
Kesinlikle öyle Tunç. Ve şöyle tarif etti. Yani bir şeye, bir fiil biz de katıldık işte bu focus group araştırmalarına. Hani ne bekliyorsunuz, ne istiyorsunuz Ford Trucks'tan? Tabii yani derya deniz. Aa, artık herkes aklına gelen şeyi söylüyor.
Hı hı.
Ama bir tanesi var ki inanamadık, şey dedi. Benim için dedi konfor şudur dedi. Yani çünkü burası benim evim. Bilmem kaç gün, bilmem kaç saat yol gidiyorum.
Tabii.
Kapıyı açacağım dedi. Atıyorum işte sağdan sağ kapıyı açacağım. Hiç kafamı eğmeden Hiç böyle eğilip bükülmeden kabinin öbür kapısından rahatça çıkabileceğim.
İnce maça. Tabii tabii ki. Tabii.
Aa dedik işte bu. Yani bazen de böyle gerçekten dinlediğiniz, işte okuduğunuz şeylerden, gerçek deneyimden şey yapıyorsun.
Tabii. Gerçek deneyim, gerçek deneyim. Evet.
E tamam dedik zaten, iş bitmiştir yani.
Evet.
Hani bu işin olayında, özünde gerçekten bu araç inanılmaz konforlu, inanılmaz teknolojik. İşte içerisinde dashboard'unda falan son teknoloji var.
Hı.
Bunların üzerine gidelim ey arkadaşlar. Bu işin kreatif kısmı, işin business kısmında da inanılmaz bir challenge'ımız vardı aslında. Dedi ki bize Ford Trucks ekibi, biz dedi bunu uluslararası pazarda şey yapacağız. Çünkü yani doların şeyi malum Türkiye'de iki bin on sekiz.
Tabii.
Yani dolayısıyla biz dedi bu aracı burada çok böyle belirli limitli oranda satacağız. Biz dedi bunun internasyonel bir kampanya olmasını istiyoruz. Yani bundan bir Türk değil, bir Alman da, Fransız da, bir Arap da herkes etkilenmeli.
Vallahi açık söyleyeyim. Buradayız diye söylemiyorum yani. İlk reklamı gördüm, bunu yabancılar yapmış dedim ben.
Evet. İşte aynen <laughs> o havayı verelim istedik zaten. Yönetmenimiz de yabancı yani. Görüntü yönetmeni, yönetmen aynı yani şeyin eski e, otomotiv şeyinde çok deneyimli. Yani dolayısıyla bir yandan da öyle bir challenge'ımız vardı. Yani internasyonel iş yapacağız. E, bütün hani bildikleri uluslararası pazarlarda olacak. E, ve gerçekten çok sevindirici oldu. Tabii ki satış rakamları bazında Türkiye takdir edersin ki e, çok belli bir yerde kaldı ama hedefi tutturdu.
Belli bir yerde kaldı.
O bütün o ekonomik şeye rağmen, iki bin on sekizdeki dibe vuruşa rağmen hedefi tutturdu. Çok büyük alkış. Yani Ford Trucks ekibine de Ekim'de lanse ettik.
Tabii.
Aralık sonuna kadar o üç ayda bayağı hedefe ulaştılar. Ama uluslararası pazardan yaklaşık elli ayrı yerden dünyada e, distribütörlük teklifi geldi. E, ve dediler ki F-Max'e bizim pazara girin.
iki bin on sekizde e, C M O'su Ford'un ay, şey Pınar mıydı bu İngiliz'in başına geçen, yoksa başka bir isim vardı? Ayrı ayrı mı?
E, C M O'su e, Serhan Bey'di.
Hmm.
Serhan e,
Trucks'ın farklıydı belki de yani, tam bilmiyorum.
Ford'la Trucks farklı, evet.
Evet, evet, evet.
Yani Ford Otosan Genel Müdürü Haydar Bey var ama hani e, Ford'la binekle şey ağır ticari ayrı.
Tabii evet. A, Binekle şey ticari ayırmışlar. Okay.
Yani bine, binek ve hafif ticari, ağır ticari ayrı grupta.
Anladım.
Şey de ayrı zaten, hani mühendislik şeyleri de, Ar Ge ekipleri de ayrı ama hepsinin yeri aynı.
Hı hı.
Sancaktepe'de o büyük binalardalar.
Evet, evet. Hı hı.
E, dolayısıyla yani şey tarafında da, business tarafında da bütün bu şeyleri almak bizi çok onur etti tabii. E, ki zaten bunun da e, başarısı hem Kristal hem de Effie ile perçinlendi ama çok güzel bir haber daha aldık.
Sonuçlara ulaşmak pozitif. F ile.
E, Avrupa Effie'de özel proje olarak şu anda shortlist'e girdi.
Ben oylamıştım bunu. O zaman jüriydim.
Ha şey, jürideydin.
Jürideydim. Evet, evet, oylamıştım onu.
Şimdi son haberi geldi. Bu ay sonu belli olacak işte. Bir haftası falan kaldı herhalde. Salı falan açıklanır. E, Avrupa'ya şeye, Avrupa Effie e, yarışmasına da yolladık. Orada da yine otomotiv kategorisinde özel iş olarak.
Bir de uluslararası olduğu için orada inşallah iyi bir sonuç alabilirsiniz.
Evet. Orada da shortlist'te kaldı. Bakalım inşallah.
Yani bence evet, iyi bir sonuç gelir diye düşünüyorum çünkü.
Bekliyoruz. Güzel bir haber. Yani kategoride tek o var şu anda shortlist'te.
Yani, evet.
Bakalım yani.